Enerji arttırmanın yolu öyle bir kahve içmekten falan geçmez. Stanford Üniversitesi'nde yapılan bir araştırmada bir dakikalık da olsa doğru stratejiler uygulamanın enerjiyi, motivasyonu yükselttiğini gösteriyor. Bu videoda zaten konumuz bu. Düşük enerjiyi yüksek motivasyona nasıl dönüştürebileceğimizi beş dakikada sizle paylaşmaya çalışacağım. Newton'un birinci hareket yasası, yani eylemsizlik prensibi ne der? Duran bir cisme dışarıdan net bir kuvvet etki etmedikçe o cisim durağan kalmaya devam eder. Yani sana diyor ki <laughs> enerjin düşükse bir şeyler yapmazsan öyle kalmaya devam edeceksin. Psikolog Roy da enerji ve motivasyonun tükenebilir bir kaynak gibi çalıştığını söylüyor. Yani spordan sonra hamlık ağrısı çekiyoruz ya, zihnimizde de hamlığa bağlı düşüklükler, yani enerji düşüklükleri çok normal. Buraya kadar özetlersek. Bir, enerjin düşebilir. Bu çok normal, panik yapma. İki, bir şeyler yapman lazım. Harekete geçmen lazım. Peki ne yapmak lazım? İnsanın en büyük düşmanı hareketsizliktir arkadaşlar. Beklemek tükenmişliği besler. Bazen hani bir şeye başlamak için hani senin de başına geliyordur. Motivasyonu böyle içinden gelmesini bekliyorsun ya. Motivasyonu değil, disipline ihtiyacımız var. Hani spor salonuna gitmezsin, gitmezsin. Uzun bir süre geçer. Sonra bir gidersin. Birkaç hafta. Ya dersin, buradan nasıl uzak kalmışım? Bu rutinden, şu bana hissettirdiği enerjiden, bu motivasyondan nasıl uzak kalmışım? Nasıl spora bu kadar ara vermişim dersin ya. Söyleyeyim ben sana neden ara verdiğini. Çünkü disipline değil, motivasyonu tercih etmiştin. Neler yapabileceğimizi konuşalım biraz. Jocques Willink bir disiplin uzmanıdır ve rutinlerin önemine vurgu yapmak için şöyle söyler. Mutlaka rutinleriniz olsun. Çünkü rutinleri yapmak için zihinsel olarak enerji sarf etmenize gerek kalmaz. Kendiliğinden yaptığınız şeylerdir onlar. Dolayısıyla bir insanın ne kadar rutini varsa enerji düşüklüğü de o kadar az olur. Zihinsel hamlık olduğunda da, yani enerjisi düştüğünde de oradan kalkması çok kolay olur. Çok hızlı böyle bir iki dakikada yapabileceğiniz öneriler de var. Sakız çiğnemek örneğin. Ben sevmem ama stresi çok hızlı şekilde düşürüp enerjiyi yükseltebiliyor. Normal duşunuzu alırken ya da sıcak bir duş alırken birden buz gibi en soğuk kısmına çevirin. Birden o soğuk şoku alın. Adrenalin seviyesini tap yapabilirsiniz. Birden vücudunuz enerji dolabilir. Bunu yapamazsanız da ellerinizi buzlu bir suyun içine sokarsanız eğer hormonal olarak enerji seviyenizi birden yükseltebilirsiniz. iki dakikalık deli gibi danslar modunuzu tamamen değiştirebilir. Bağırarak şarkı söylemek modunuzu tamamen değiştirebilir. Limonun keskin kokusu örneğin, hani böyle kabuğunu biraz kırarken suları görürüz ya, onu derinden kokladığınızda beynin uyanmasına yardımcı olabiliyor. Öneriler, kendini iyi hissetmediğin zamanlarda bile, enerjinin en dip yaptığı zamanlarda bile bir dakikada olsa, beş dakika, üç dakikada olsa mutlaka bir şeye başla. Çok gerekli, çok lüzumlu olmasına gerek yok. Hareket halinde ol yani. Peki neden bunu ısrarla söylüyorum?
Bunu yaptığında beyin dopamin döngüsünü başlatıyor ve bir işi yapmanın verdiği hazla seni diğer işlere hazırlıyor. Wim Hof nefes tekniğini araştırabilirsiniz. Bu gibi yöntemler iki dakikada enerji seviyenizi birden yükseltebilir. Hayatındaki her şeyde mutlaka katılacağınız üzere enerjinizi ya yükseltiyordur ya da düşürüyordur. Dolayısıyla hayatınızdaki insanları, ilgilendiğiniz topikleri enerjinizi yükseltenlerden seçmeye çalışın hep. Bazen çok büyük işler olduğunda da yapmak için enerji bulamıyoruz. Bazen bizi aşıyor. Bunun gibi durumlarda lütfen o işi, o büyük tabloyu küçük küçük parçalara bölün ve küçük küçük yapmayı deneyin. Çünkü beyin büyük hedefleri bazen tehdit olarak algılıyor ve yapımız gereği de bizi korumak için enerjimizi düşük gösteriyor. Onu yapma, hani zarar göreceksin, çok yorulacaksın diyor. Yani arkadaşlar, enerjin düşük diye kesinlikle pes etmek zorunda değilsin. Bir şeyler yapmak için lütfen bekleme. Harekete geç ve motivasyonun seni nasıl takip etmeye başladığını gör. Enerjini yükseltecek alışkanlıklar, rutinler edinmeye çalış ve enerjini düşürecek insanlardan uzak durmaya çalış. Minik de olsa her gün bir adım atmaya çalış. Bir şeyler yapmaya çalış. Düşük enerjiye kesinlikle teslim olma. Ve unutma, en büyük sıçramalar en zor anlarda gelir. Şafağa en yakın olan an, en karanlık olan andır.